Herkese merhaba. Bugün de çok güzel böyle yumuşak yumuşak pastane poğaçası tarifiyle geldim sizler için. Öncelikle hamur yoğurma kabıma bir çay bardağı sütümü ekliyorum. Bir çay bardağı suyumu ekliyorum. Bir paket toz mayamı ekliyorum. üç yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. Ve malzemelerimi güzelce iki dakika karıştıracağım. Evet, malzemelerimi karıştırdıktan sonra bir yemek kaşığı yumuşamış tereyağımı ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. iki adet yumurtamın akı, sarılarını üzeri için ayırdım. Onu ekliyorum. Ve yarım tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve tekrar malzemelerimi birkaç dakika karıştıracağım. Evet, malzemelerimi güzelce karıştırdım. İçine bir çay kaşığının böyle ucuyla minnacık zerdeçal koydum. Rengini hafif sarılsın diye. Çünkü güzel görünüyor. Şimdi artık unumu ekleyerek yumuşak bir hamur elde edeceğim. Kontrollü bir şekilde dört su bardağına yakın un alıyor. Evet, hamurumu yoğurdum. Gayet yumuşak bir hamur oldu. Şimdi üzerini streçle kapatacağım ve bir saat mayalandıracağım. Evet arkadaşlar, mayalanan hamurumu şimdi mandalina büyüklüğünde şöyle altı yedi adet beze yapalım.
Evet, hamurlarımı beze yaptıktan sonra ben içlerine kahvaltılık çikolata koyacağım. Yarısını çikolatalı, yarısını haşhaşlı yapacağım. Şöyle hamurumu açıyorum. Bir kaşık çikolata koyuyorum. Şu şekilde katlıyorum. Evet, bezelerimi de yaptıktan sonra ben şöyle kek kalıbı kullanacağım. İsterseniz tepsiye de koyabilirsiniz tabi. Hiç fark etmez. Şöyle hamurlarımı diziyorum. Evet, çikolatalı poğaçalarım şimdi hazır. Üzerine örteceğim, mayalandırmaya bırakacağım. Tepsi mayası gelmesi için. Şimdi haşhaşlı olana geçiyorum. Evet, şimdi haşhaşlı olan kısma geçiyorum. Hamurumu, kalan hamurumu çıkarttım. Şöyle merdane ile açacağım. Şimdi haşhaş ezmemi bir yemek kaşığı kadar yarım çay bardağı sıvı yağıyla yumuşattım. Onu güzelce içine sürüyorum. Ve artık rulo şeklinde saracağım.
Evet, rulo halinde sardıktan sonra şöyle iki parmak genişliğinde kesiyorum. Evet, haşhaşlı poğaçalarımı da şu şekilde borcama diziyorum. Ve bunun da üzerini örteceğim, mayalanmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, on beş dakika falan da tepsi mayasının gelmesini bekledim. Şimdi artık üzeri için ayırdığım yumurta sarısını hamurlarımın üzerine sürüyorum. Ve artık önceden ısıttığım yüz doksan derece fırında üzerleri kızarana kadar poğaçalarımı pişireceğim. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Ben çocuklarım sevmiyor diye kendim için haşhaşlı poğaça yaptım. Çocuklarıma da çikolatalı poğaça yaptım. Yani bir hamurdan iki çeşit poğaça çıkarmış oldum. Siz istediğiniz malzemeyle yapabilirsiniz. İster peynirli, ister kıymalı, ister patatesli. Nasıl olursa olsun. Gerçekten böyle yumuş yumuş poğaçalar oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun.